Abdest alırken eyle dikkati, tembel göremez Bab-ı İzzeti. Dedi Peygamber kabrın azabı, kabri açarlar ateşli babı. Zalimin kabri tamı çukuru, feryatlar koparır olmaz sururu. Bir namaz ölürken görür melamet, arz olur ona korkunç alamet. Ölürken yanar bağrı dudağı, ateşe dönmüş köşkün yatağı. Bugün sağ iken düşün yarını, dünya eledi Nemrut Karun'u. Cahil gafletin uyuttu seni, pek aziz iken hor etti seni. Ahmet izinden ayrılma sakın, nefsani şeytana tepmenle kakın. Hiç mi Hudadan korkar melekler, çoğu insanlar etmez dilekler. Bütün mevcudat hakkı severler, buyruklarına boyun eğerler. Allah'ın aşkı yakmaz mı seni, ulu dergaha sokmaz mı seni? Gayrı malına dikme gözünü, kimseye vurma acı sözünü. Ya Rabbi gafletten uyandır bizi, yanaştır kapına susandır bizi. Allah'a yalvar, nefse güvenme, Fevzi ağyarı mahbub edinme. Abdestten gelir Hakk'ın rahmeti, baklar kavuşur nuru ziyaya. Kabrine inmez Allah'ın nuru, çünkü bürünmüş büyük hataya. Düşmanlarından bulmaz selamet, her yanı cehennem almış hizaya. İçse suları cümle batağı, çünkü Mevlası etmez himaye. Dünyada iken sondur narını, sen de girersin bir gün sıraya. Rabbin yolundan soğuttu seni, yumdun gözünü daru bekaya. Bid'at işlere nefretle bakın, çünkü cidalet uğraş hüdaya. Tesbih ederler ani felekler, sen de gel utan başla bukaya. Ulu şanını takdis ederler, arş-ı kürsüden taht-ı saraya. Yoksa gururun bırakmaz mı seni, muhtaç mı değilsin Hak'tan ataya? Tembel oturup yazma özünü, maruz kalırsın bir gün belaya. Cezbe-i aşk boyandır bizi, bir katı rahmet kafi iskaya. Artık kurtuldum deyip sevinme, gönlünü verme ondan sivaya.